Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı'nda Sivas'tayız. İkinci gün değerlendirmeleri yapılıyor. İstişare toplantısı Kemal Kılıçdaroğlu, CHP lideri, belediye başkanları ile bir istişare toplantısında ilk gün başkanlar sahadaydı. Biz de belediye başkanlarımıza mikrofon uzatıyoruz. Bornova Belediye Başkanı Sayın Doktor Mustafa İduğ yayınımızda. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İlk gün sahadaydınız. Bundan önce Van'da, daha önce Kayseri'de, daha önce Gaziantep, Afyon, İzmir. Genellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşük oy aldığı bölgelerde düzenleniyor bu çalıştay. Bu stratejiyi nasıl buluyorsunuz? Bir de sahada Sivas sizi nasıl karşıladı?
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü olduğu yanları var, zayıf olduğu yanları da var. Bu 7 toplantı, belediye başkanları çalıştay toplantısı daha çok oyların düşük olduğu alan, sizin de belirttiğiniz gibi. Bu alanlarda öncelikle halkı dinlemek, vatandaşın taleplerini yerinde dinleyip çözüm odaklı bir çalışma içerisindeyiz. Altılı Masa'nın da zaten burada uzlaşıcı, çözümcü bir masa olduğunu buradan hatırlatmak isterim. Bu açıdan bu 7 toplantıda da yaptığımız saha çalışmasında vatandaşın taleplerini birebir dokunarak biz alıp bununla ilgili çözüm odaklı çalışmalar yapıyoruz. Bunun dışında bu 7 toplantının özünde belediye başkanlarının deneyim ve paylaşımlarının aktarıldığı bir toplantı. Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu tecrübeyi iyi işler yapan, iyi projeler gerçekleştiren belediye başkanlarının örnek projelerini diğer belediye başkanlarına aktarılması uygulama bütünlüğü anlamında Türkiye genelinde kıymetli. Bu açıdan bu toplantıda gerek eğitim gerekse deneyimlerin paylaşılması bizleri çok mutlu ediyor. 6 ayda bir yapılan bu çalışmanın geleneksel bir toplantıya dönüştüğünü söyleyebilirim.
Saha nasıldı başkanım Sivas'ta?
Sahada iki tane çok önemli konu var. Öncelikle esnafa elinizi dokunduğunuzda elektrik faturasıyla başlayan yükselen faturaların giderlerin yükselmesinden dolayı karların düştüğü ve giderek de küçüldüklerini ifade ettiler. Sermaye anlamında küçülen bir esnaf var. İstihdamda önemli ölçüde kayıplar olabilir. Bunları yerinde dinledik. Çözüm tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımızın Kasım ayında açıklayacağı ekonomi politikalarının etkisinin çok yüksek olması. Beklenti bu yönde. Biliyorsunuz ki Türk halkı öncelikle ekonomiyle ilgili olan konuyu aktarıyor. Adalet, ve bununla ilgili hukuk. Onlar ikinci, üçüncü sırada şu aşamada ama ilk aşamada ekonomi.
Başkanım, Sivaslılar sizi gördüklerinde mutlu oldular mı? Daha çok mu görmek istiyorlar? Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha çok mu anlamak istiyorlar belki de?
Çok büyük bir soru sordunuz. Burada örgütlerin, il ve ilçe örgütlerinin sahada daha fazla yer alması, onları daha çok görmek istediklerini ifade ettiler. Bizleri görünce de gerçekten mutlu oldular. Çok uzun yıllardır kimse gelmedi gibi serzenişleri duyduk. Ancak haksız değiller, kesinlikle haklılar. Onları anlıyoruz. Biz de bunun farkındayız. 7 toplantının da bu illerde olmasının ana sebebi zaten bu.
Zaten bu. Sivas değişime hazır mı başkanım?
Türkiye değişime hazır.